Anladım.
Var mı yok mu bunu ben bilemeyeceğim.
Beyefendi, beyefendi.
Yok. E, yanında G B T yapılıyor ya.
İşleme yapıyorsunuz.
Yanında G B T yapılıyor.
Beyefendi, gel, bakın G B T'yi de yapın. İşleme yapamazsınız bunlar.
Bakın ben buradan sorgu yaptığım zaman
İşlemeyi yapamazsınız.
Çıkarmayın.
Yapamazsınız.
bakın ben buraya kaydetmesem de beyefendi, beyefendi, benim dinler Benim dinler misiniz?
Yapamazsınız işlemeyi. Kararı göster. Bana kararı göster. Kararı göster. Bana kararı göster. Bana kararı göster. Bana siz beni dinleyin. Karar gösterin bana. Bana kararı gösterin.
Tamam, sakin olun.
Bana kararı gösterin. İşleyemezsiniz. Karar gösterin bana. Yazık günah bu üniformaya ya. Bu üniformaya yazık günah. Bu üniforma sahibi kanuna uygun hareket eder.
Tamam.
Eşkıya hareket edemezsiniz. Kaçma bana. O kararı verin bana. Listeyi verin bana. Listeyi verin bana. Bana karar verin. İşleyemezsiniz.
Tamam, al.
Vatandaşı işleyemezsiniz. Bana onu verin.
Vekilim, tamam.
Bana.
Vekilim.
Lütfen. Lütfen. Bana bak. Semih. O kararı getir bana.